Selam arkadaşlar, konumuz yazım kuralları. Her sınavda mutlaka soru çıkan bir konudur. Hazırsanız başlayalım.
Değerli öğrencilerimiz, Bilgin Olsun Öğretim'e hoş geldiniz. Dersimizi izledikten sonra lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Yazım kurallarının ilki ses olaylarıyla ilgili. Ses düşmesine ya da ses türemesine uğramış sözcükler bitişik yazılır. Eğer bir sözcüğün son harfi sert ünsüzle bitiyorsa ve bu sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir ek gelmişse sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşar. Bu da yazıda gösterilir. Eğer bir sözcüğün son harfi Fıstıkçı Şahap'ın ünsüzleri olan sert ünsüzle bitiyorsa ve bu sözcükten sonra gelen ekimizin ilk harfi C D G ile başlıyorsa bu C D G sertleşerek Ç T K'ye dönüşür. Sözcükleri daraltma özelliği yalnızca yor ekine özgüdür. Bunun dışında herhangi bir ses veya ek daraltma yapamaz. Yani yaşayan sözcüğü bu şekilde yazılır, yaşayan şeklinde daraltılamaz. Sözcüğümüzün son harfi sert ünsüzle bitiyorsa iki bin on beş Ş sert ünsüz, bundan sonra gelen C D G eki sertleşerek Ç T K'ye dönüşür demiş. Sayıların yazımı ile ilgili olarak da sayıların her hanesinin ayrı yazıldığını söylememiz gerekiyor. Yani sayılar yazıyla yazılırken her hanesi ayrı yazılır. Üleştirme sayılar sadece yazıyla yazılabilir, rakamla yazılıp R R eki getirilemez. Yine rakamlardan sonra inci eki yerine nokta konulabilir. Eğer inci ekini yazıda göstereceksek kesme işaretiyle ayırmamız gerekiyor. Gün ve ay adlarına ilişkinde şunu bilmemiz gerekiyor. Yanında rakam olan gün ve ay adları büyük harfle başlar. Yanında rakam olmayan gün ve ay adları küçük harfle başlar. Kısaltmalar eğer küçük harfle yapılmışsa kısaltmalardan sonra gelen ekler kısaltmanın okunuşuna göre getirilir. Yani kilogramdan ve kesme işaretiyle ayrılır. Eğer kısaltmamız büyük harfle yapılmışsa kısaltmadan sonra gelen ek kısaltmanın son harfinin okunuşuna göre getirilir. Yine kesme işaretiyle ayrılır. Birleşik fiillerin yazımı ile ilgili olarak da yukarıda söylediğimizi tekrar etmiş olalım.
Ses düşmesine ya da ses türemesine uğramış bir sözcükse bitişik yazılır ve kurallı bileşik fiilse tezlik, yeterlik, sürerlik, yaklaşma gibi sözcüğümüz bitişik yazılır. Özel isimlere getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Kanun, yönetmelik gibi sözcükler de özel isim niteliğindedir. Bu sözcüklerden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Birbiriyle karıştırılan sözcüklerin ayrımını sağlamak için de kesme işareti kullanılabilir. Elma ile elmas sözcüğünü karıştırmamak için kesme işareti kullanılabilir. Eklerden ve harflerden sonra getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Gün ve ay adlarından sonra getirilen eklerin kesme işaretiyle ayrıldığını belirtmiştik. Genellikle şiirlerde karşımıza çıkar. Ses düşmesini göstermek için düşen sesin yerine kesme işareti konulabilir. Satır sonuna sığmayan sözcükler hecelenişine göre bölünmelidir. Bu durum ayrı ya da bitişik yazılan birleşik sözcükler için de geçerlidir. Özel isimlerden sonra getirilen ekler kesme işaretiyle ayrıldıktan sonra çizgi konulmaz. Büyük harflerin kullanıldığı yerler şöyledir. Şiirlerin her dizesi veya cümlelerin ilk sözcüğünün ilk harfi mutlaka büyük harfle başlar. Ancak bu kurala uymayan şairlerimiz de vardır. Attila İlhan gibi. Alıntı yapılan cümleler büyük harfle başlar. Alıntı yapılan cümlenin sonuna gerekli noktalama işareti konulduktan sonra tırnak işareti kapatılır ve asıl cümlemiz devam ettiği için cümlemiz, alıntı yapılan cümle noktayla bitmiş bile olsa asıl cümlemiz devam ettiği için küçük harfle devam etmek durumundayız. Kişi ad ve soyadlarıyla ünvanlar büyük harfle başlar. Seslenmeler büyük harfle başlar. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Özel isimlere getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bundan sonra getirilen diğer ekler de artık kesme işaretiyle ayrılmaz. Din, dil, ırk, mezhep adları büyük harfle başlar. Yerleşim yeri adları büyük harfle başlar. Yön adları bu yerleşim yeri adlarının önüne geliyorsa büyük harfle, arkasına geliyorsa küçük harfle yazılmalıdır. Batı Anadolu'nun B'si büyük, Anadolu'nun batısı derken B küçük yazılacaktır. İzmirli sözcüğündeki li eki kesme ile ayrılmaz çünkü özel isme getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz dedik.
Yerleşim yeri adları büyük harfle başlar. Kurum, kuruluş, dernek adları büyük harfle başlar. Ancak kurum, kuruluş, dernek adlarından sonra getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Anıt ve sanat yapıtları büyük harfle başlar. Kanun, tüzük, yönetmelikler büyük harfle yazılır. Sanat değeri taşıyan eserler, gazeteler, dergi, kitap adları büyük harfle başlar. Dini ve milli bayramlar büyük harfle başlar. Özel günler büyük harfle başlar. Tarihi dönemler büyük harfle yazılır. Tabelalar büyük harfle yazılır. Pekiştirmeler mutlaka bitişik yazılır. İkilemeler ise mutlaka ayrı yazılır. D D A bağlacı her zaman ayrı yazılır. Peki bunu nasıl ayırt edebiliriz? D D A'nın üzerini kapatacağız. Anlamda daralma, bozulma meydana gelmemişse D D A bağlaçtır, ayrı yazılır. Cümlenin anlamı bozulmuşsa D D A ektir, bitişik yazılır. D D A bağlacının T T A şekli yoktur. Ki bağlacı her zaman ayrı yazılır. Ki bağlacını da ki ekinden ayırt etmek için şu yöntemi uygulayabilirsiniz. Ki'ye ler eki getirdiğimizde anlamda daralma bozulma meydana gelmemişse ektir, bitişik yazılır. Anlamda daralma bozulma meydana gelmişse ki bağlaçtır, ayrı yazılır. Fiillerden sonra gelen ki her zaman bağlaçtır, ayrı yazılır. Mımi soru edatı her zaman ayrı yazılır. Mımi soru edatından sonra gelen ekler bu edatla birleştirilerek yazılır. Yine gelenekselleşmiş olarak biraz, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, bir takım, hiçbir, hiçbiri, herhangi sözcükleri her zaman bitişik yazılır. Bitişik ve ayrı yazılan sözcükler sınavlarda her zaman sorun yaratır arkadaşlar. Bitişik yazılan sözcüklerle ilgili bilmemiz gereken ilk şey, sözcüğümüz herhangi bir ses olayına uğramışsa, ses düşmesi ya da türemesi gibi bitişik yazılır. Herhangi bir ses olayına uğramamışsa ayrı yazılır. Ayrıca şu kuralı asla unutmamamız gerekir. Birleşik sözcüklerin ikincisi kendi anlamını yitirmişse veya her ikisi kendi anlamını yitirmişse, ancak özellikle dikkat etmemiz gereken şey ikincisi. İkinci sözcük kendi anlamını yitirmişse sözcük bitişik yazılır. Yitirmemişse, kendi anlamını koruyorsa sözcüğümüz ayrı yazılır. Kadın budu dediğimizde kastettiğimiz but değil de köfte ise bitişik yazılır. Koç boynuzu dediğimizde kastettiğimiz boynuz değil de bir desense bitişik yazılır. Cam göbeği dediğimizde kastettiğimiz göbek değilse bir renk adıysa bitişik yazılır.
Diğer durumlarda ayrı yazılır. Alt, üst, üzeri sözcükleri somut olarak yer bildirmiyorsa bitişik yazılır. Somut olarak yer bildiriyorsa ayrı yazılır. Akşam üzeri dediğimizde somut bir akşamın üstünden bahsetmediğimiz için bitişik yazılır. Masa altı, sümen altı dediğimizde o zaman ayrı yazılır. Paşa, bey gibi sözcükler yer adı olarak kullanıldığında birleşik olarak yazılması gerekir. Özel adlar birleşik sözcükten oluşuyorsa bitişik yazılmalıdır. Şehir, köy, mahalle, dağ, tepe, deniz, göl, ırmak, su, çay gibi kelimelerle kurulmuş sıfat tamlamaları ve belirtisiz isim tamlamaları bitişik yazılır. Baş, başı sözcükleri her zaman bitişik yazılır. Ev, hane, zade sözcükleri bitişik yazılır. Ayrı yazılan sözcüklerle ilgili bilmemiz gereken şeyi tekrar hatırlatıyorum. Birleşik sözcüğün ikincisi kendi anlamını koruyorsa sözcüğümüz ayrı yazılır. Kendi anlamını yitirmişse bitişik yazılır. Dil balığı dediğimizde kastettiğimiz balık olduğu için dil balığı ayrı yazılır. Su küre dediğimizde kastettiğimiz küre olduğu için su küre ayrı yazılır. Azı dişi dediğimizde kastettiğimiz diş olduğu için azı dişi ayrı yazılır. Böbrek üstü bezi derken kastettiğimiz böbreğin üstü olduğu için somut bir alt üst bildirdiği için böbrek üstü ayrı yazılır. Şey her zaman ayrı yazılır. Her bir iki istisna dışında ayrı yazılır. İnceltmeye uğramış kimi sözcüklerde K ve G ünsüzlerinden sonra gelen A ünlüleri şapkalı olarak yazılır. Aitlik eki olan İ şapkalı olarak yazılır. Dini konular derken dine ait anlamı taşıdığı için şapkalıdır. İslam dini derken buradaki İ aitlik anlamı taşımadığı için şapkasız yazılır. Birbiriyle karıştırılan sözcüklerde de şapka kullanılır. Halayla halayı ayırt etmek için halanın ünlüleri şapkayla yazılır. Başında veya sonunda iki ünsüz bulunan sözcüklerin ünsüzleri arasına herhangi bir ünlü yazılmaz. Biyografi, program gibi sözcükler yumuşak G ile değil G harfiyle yazılır. Topografya ve fotoğraf sözcükleri yumuşak G ile yazılır. Bunun dışında bu tür sözcüklerde yumuşak G kullanılmaz.
Bilgin Olsun öğretimde hızlı değişen müfredata göre yenilenmiş ders anlatımları, yeni nesil soru çözüm teknikleri, sağlam, güvenilir ve etkili bilgi, önemli öneriler, ipuçları ve püf noktaları, her hafta eklenen yeni video içerikleri sizleri bekliyor.